Bakalım bakalım bakalım. Tek varıyor. Takılalım. Parti bulamazsak ölünce değiştiririz şimdi. Okçuya falan dönebiliriz. Mage deneyelim. Düşer mi? Düştü ama bir şey yaramadı. Şuraya da potumuzu koyalım. Sanki Oman tarafı çok daha kalabalık gibi. Bir saniye geliyorum hemen. En azından 20-25 dakika olsun. Takılalım bakalım. Gidelim gidelim gidelim. Bir tane aldık aradan. Just party diyelim. Yani 45 de burada hiç vurmuyor ya. Bakalım ne kadar damage çıkartacak. Sadece damage'i görmek istiyorum. Tamam. Tırıp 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 tırıp. Farklı şeyler de deneriz. Belki de birkaç kill almaya çalışalım. Aa, tatilden yeni geldiğim için kim kim onu da bilmiyorum. İyi, bir tane parti bulduk. Muhtemelen toplama parti, TSMS bir şey olmayacak. Dümdüz gidip vuracağız.
Herhalde bizimkiler de şey oturmuş. Belki şuraya alabilirim. Çok yavaş çekmenin şeyi işte. Gelen kimse çekmedi. Ve ikidir akademide şeye denk geliyorum. Yani tatil dönüşü ya da tatile denk geliyorum. Nefret ettim yani akademiye bir şöyle kışın ilk günden bir başlamak istiyorum ya. Vallahi. Bu ne böyle? Şu varyoları kase atabilir miyim? Denedik. Burası karışık.
Ya şu evin köşeye vurun yeter. Bakkal amca, bakkal amca. Bakkal amca, bakkal amca. Yarın GM Map'te bir yayın açarız. Zaten bugünlük item yapmayacağım. Zaten bugün geldim tatilden. Klanın bir durumuna bakayım. Klan eğer PK atacak durumda olursa Priest olarak devam ederiz. Eğer PK atacak durumda değilse şey yaparız. Asas olarak oynarız akademide. O da keyifli oluyor. Çünkü bizim komutçumuzun da işleri var şu anda. O yüzden klan şey olabilir. İnaktif olabilir. Doğal olarak. Ya işte Knight garip bir oyun. Vakit istiyor gerçekten yani. Vakit istiyor. Ekibin hepsinin iyi durumda olması lazım. İnsanların özel hayatı, özel işleri var. Ha işte en basit ben tatilde gittim geldim. Ama keyifli. Yani şu Homeko'yu bir sıfırdan oynamak istiyorum. Yenisinde. Herhalde 10. ayda falan yeni server gelecek diyorlar. Gelirse onu görmek isterim.
Moruklar işimizde. Ya bu partiden bir CR bile çıkmaz. Okçu parti oynasak daha okey olabilir. Da gerek yok şu an. Mele burada en keyiflisi. Bunlar da kötü kaçırdılar gibi. Moruk. Bir tane kazayla kill aldık. Galiba yan 45 aldık kill'de. Bakkal amca, bakkal amca. Oha, onu nereye taktım ben acaba, çok merak ediyorum. Sağ tarafa 45 vuralım. Bir yan 45 vuralım. Öldüğü kadar. Fairy resistimizi atalım. Bakkal amca, bakkal amca. Şuraya warrior'ların üzerine dümdüz ettiler. Oo, bakkal amca bu işi yaptı galiba. Tamam, düşseydi bari. Ne veriyormuş bu CR? Piyano var CR, 5 tane Busted Crimson, 4 tane Imperial Armor Chest. Kötü değil, bir CR bitirirsek eğlenceli olabilir. Ama biter mi ona emin değilim. Moruklar. Şu driller iyi CR yapıyordur şu anda.
Güzel 3 kill de oradan çıktı. Sonra biz aldık. Böyle böyle CR bitiririz ya. Yani 45 vuralım bakalım. Yayın açalı kaç dakika olmuş biz? 12 dakika. En azından bir yarım saat yayın yapmak istiyorum. Çok kötü yere çektiniz. Yarım saat yayın keyifli olabilir. En azından hiç yayın açmamış olmak istemiyorum. Hafta sonu yayın eksiğimi büyük ölçüde kapatacağım. Özellikle hafta sonunu full aktif geçireceğim. Yarın klanın durumunu da öğreniriz. Ona göre asas olacaksak asas itemları çekeriz. GB alırız. Asas'la en kötü ihtimalle hafta sonu 5-6 saat sola PK atarız hiçbir şey yapamasak. Biraz gecikmeli vurmak istedim ama düştü adamlar. Şöyle yapalım. 25 kill kalmış, biter burası. Bakkal amca, bakkal amca. Bakkal amcam iyi kill alıyor ya. Şimdi adamın hakkını yiyemeyeceğim. Şuraya vuracağım ortaya. Şu ikinci partiye. Bak burası okey olabilir. Bir tane aldık. Bir tane daha gelir mi? Gelse iyiydi. Bakkal amca. Bakkal amca. Bakkal amca şimdi yürü dedi. Bakkal amca yürüme kolu verdi. Ay çok tatlı oturdular. Hem Eko'ya oturdular hem Nova'ya oturdular galiba. Bakalım. Bir tane daha çıkar mı?
Bakkal amca, bakkal amca. Bu can da olmaz. Gidelim şuraya bir nova atalım, o arada ölebiliriz. Sıkıntı yok. Bakkal amca. Bakkal amca. Şöyle durayım.
Aferin sana.
Hadi gidelim şuradan 2 kill daha alalım. Hızlıca. 15 kill kalmış. Bir tanesini aldık. Bir tane daha istiyor. Dilenci değilim. Ölmeden bir kill daha. Yan 45 alır mıyız acaba? Yok. Bakkal amca, bakkal amca. Bakkal amca okçuya dönmüş ya. Hadi az az artık bilmiyorum. Kill alıyordu Mage'yle. Bakkal amca işe yarıyordu. Bakkal amca, bakkal amca. Bakalım. 10 kill. Haber moruk. Taurus oradan bir şeyler aldı. Yapalım biz de şöyle şey yapalım. Fire Blast. Ha, güzel. Ben dedim vurabilir miyim acaba? Bakkal amca, bakkal amca. Dümdüz etti adamlar. İki kill. Onu da şuradan aldık mı? Yok, almadı.
Bakkal amca çılgın ya. Tırıp tırıp. Mele çok eğlenceli net. Evet. Üzerimizde oyunun verdiği 50K duruyor daha. Bakkal amca, bakkal amca. Bakkal amca çekiyordu, ne yaptım o da bilmiyorum. Bana da yetti ya. Nerede exit? Yarın klanımızı buluruz. Çekme artık da yeter. Bakkal amca, bakkal amca bizi exit'e göndermedi ya.
Bakkal amca, bakkal amca. Tamam, şunları da kıralım. Bakkal amca, bakkal amca. Para istiyor, para, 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 para. Bugün çare biraz oyunda tutma şansım oldu en azından dedim. Bir emlere biriksin. Hop, hop, hop. Magna Cross, Kill Quest. 3 Kill Quest. Yani sevmedim diyebiliriz. Hadi mesela bir tane Fortikok vermedim. Artı 6, artı 5, artı 6, artı 3. 2, 4, 5, 5 bu suda bir başlayalım bakalım. Geçerse bir tane daha alırız. Artı scroll. Direkt şuna 4, 5 atalım. Evet, ters oldu. 5 olsun. Daha alalım.
Ne yapayım, bağlı yakmalık olarak düşünmüştüm ben. 7 bağlı satmakla uğraşamam. O yüzden attım 8'e. Geçseydi en azından hadi 2 GB falan ederdi. 9'a dönerlerdi. Bir tane 7 kovaz alabilir miyim mümkünse? O zaman seni alalım. O da yok. O zaman teşekkür ederiz. Artık yarından itibaren yayınlarımızı yaparız güzelce.